Saygıdeğer Yavuzlu kardeşim. 1027 ada 4 parsel, 1027 ada 15 parsel, 1027 ada 3 parsel imzaları vermeye başladılar. 1027 ada 2 parsel Salı günü 11.30'da başlayacağız imza vermeye. Saat 4'e kadar sevgili kardeşlerim. Sizlere büyük fırsat sunuyor Üsküdar Belediye'miz. Ne yapıyor? Diyor ki Kent AŞ'ye gelin, %50 %50 kat karşılığı inşaat sözleşmesi yapalım. Kentsel dönüşümü, depreme hazırlığı Yavuz Türk'ümüzden başlayalım. Sevgili kardeşlerim, şunu sormayın kaç kat olacak? Ben ne alacağım? Yavuz Türk'te emsalimiz belli. Emsal dediğimiz olay nedir biliyor musunuz? Kaç metre tapunuz varsa 2 ile çarpacaksınız. Örnek 100 metrekare tapuya 200 metrekare inşaat hakkı var. Bunu müteahhit firmalara vereceğiniz için veya Kent AŞ'ye vereceğiniz için her 100 metrekare tapunuza 100 metrekare daire alacaksınız. Bizim imarımız da güzel, emsalimiz de güzel, yüksekliğimiz de güzel. Bizim sıkıntımız neydi? Hisseli olan parsellerdi. Bunun için belediye başkanlığımız elinden geleni yapıyor. Başka yapacak bir şey de yok sevgili kardeşlerim. Sadece başkanlığımızın bir tek yapacağı bir şey kaldı. O da örneğin 10 bin metre, 20 bin metre, 30 bin metre parsellerde konut alanında kalıyorsa 3-5 bin metre bir araya geldiğinde bir iki tane de içinde ev olduğu takdirde bunun inşaat izni vermesi, parseli bölmesi, başka da yapacağı bir şey yok kardeşlerim.